Evet değerli arkadaşlar, bir kitap tavsiyesiyle beraberiz. Kelam'a Giriş kitabımızın ismi. Ulvi Murat Kılavuz ve Ahmet Saim Kılavuz tarafından kaleme alınmış. İSAM yayınlarından çıkarılmış arkadaşlar. Kitabımız öyle büyük boyutlu bir kitap değil. Şu kalınlıkta ama bu kalınlığın yanında boyutları küçük. Roman boyutundan belki daha da küçük. Ve toplamda kitabımız arkadaşlar 201 sayfa, 200 sayfa civarında diyelim. Arkasında dizine yer verilmiş. Kitabımız Kelam'a Giriş, temel kavramlar var. Kelamın tanımı, konusu, gayesine göre kelam, kelam ilmine verilen diğer isimler, kelam ilminin tasnifi içerisindeki, tarihi tasnif içerisindeki yeri ve böyle müteahhirun dönemi, mütekaddimun dönemi, kelami dönemleri ele almış. Temel meseleleri ele almış arkadaşlar. Özellikle bu temel meselelerde görüş sahibi olmamızı sağlıyor. Bilginin tanımını vermiş, kaynaklarını vermiş. Kelamın varlık anlayışını, alem tasavvurunu, Allah tasavvurunu vermiş arkadaşlar. Kelama yönelen eleştirilerde son konusu yapmış. Selefi ve Sufi eleştiri, felsefi eleştiri, çağdaş eleştiri şeklinde tasnif yapmış arkadaşlar. Ön sözle başlıyor kitabımız ve kelama dair temel konuları anlaşılır bir üslupla ele aldığından okumanızı tavsiye ediyoruz. Bu kitabı arkadaşlar kelam dersini çalışmadan mutlaka okumanız gerekiyor ki bu şekilde böylece kelam hakkında çerçeve bilgileriniz olsun. Temel bilgileriniz olsun ve kelam dersine hazır hale gelin. Derslerimize devam eden arkadaşlara, sınava hazırlanan arkadaşlara, bu konuda kendisini geliştirmek isteyen arkadaşlara kelamla ilgili temel olarak ilk okuyacakları kitap olarak bunu tavsiye ediyoruz arkadaşlar.